Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci'den yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem oyuncularımızın en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini, en seveceğiniz, hiçbir yerde görmediğiniz muhteşem paylaşımlarını bir araya toplayıp sizler için yepyeni videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım Özge Yağız Gökberk Demirci sevenleri de hazırladığım videoları izleyip bu tip videoların devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.